Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz biber gazı. Evet. Biber gazları suya bulamadık. Bütün markete baktım, bir tane bile biber gazı yok. İstanbul'da bile, İstanbul'da bile. Şimdi şunu şöyle. Evet, şimdi biber gazı yapacağız. Şimdi böyle yap. Böyle yap evlatlar. Böyle ah, oh koydum, ne güzel. Şimdi böyle içini böyle, oh mis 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 biber koktu. Hep de biberlerin içi çıkıyor ya. Şöyle biberi şöyle. Oh mis mis. Şöyle. Şunu da yapalım. Şöyle. Neyse. Bu böyle dursun. Bunu da böyle gözlerimi yakıyor biliyorsunuz. Su nasıl oldu merak ediyorsunuz. Oh. Oha, havayı fırladı. Şöyle. Heh. Çok güzel oldu. Sanki içinde UFO varmış gibi. Şöyle ah. Şöyle yapalım. Bu kadarlık yeter arkadaşlar. Zaten her taraf bok oldu. Taraf suyu.
Böyle oldu arkadaşlar. İşte biber gazı diye böyle dur karıştıralım. Kaşımız yok. Şununla karıştıralım. Şöyle. Heh. Çok güzel oldu. Çok güzel. Biber gazı gibi. Biber gazı mı? Yok. Şöyle. Şöyle ayrılık bırakalım. Uf. Uf. Çok çok çok. Evet arkadaşlar. Bu resmen biber gazı oldu. Hadi size iyi gün, iyi gün. Bir de şey marketlerde bulamazsanız bu biber gazını tercih edin. Aa, üstüme dökülüyor. Ya arkadaşlar, bu biber gazının faydası var. Bu biber gazının faydası sınavınız şeyse, sınavınızdan geçemiyorsanız bu suyu yapıp başınızdan aşağıya dökün. Başınızdan aşağıya dökün ki çok güzel olur. Biber gazı arıyorsanız bunu yapın. İyi günler.